Bir rüya gerçekleşecek mi? Türk futbolu muhteşem bir destana imzasını koyacak mı? Beşiktaş Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacak mı? Niçin olmasın diyoruz. Yarı finale kadar çıkan takım finale de çıkar. Şampiyon da olur diyoruz. Hadi Beşiktaş, hadi aslanlar, hadi çocuklar. Büyük başarı için sadece yüz seksen dakikamız kaldı. İki maç, iki maç sonra
Yener miyiz baba?
Kralını yeneriz oğlum.
Beşiktaş şampiyonlar şampiyonu olacak.
Ama Livorno da çok iyi bir takım.
İnşallah diyoruz. Heyecan dorukta ve maç başlıyor.
Beşiktaş daha güçlü takım oğlum.
Ve evet, dakika on sekiz, Bobo yerde, gözler hakemde ve penaltı. Penaltı. Beşiktaş penaltı atacak. Hadi çocuklar, finale çok
Geliyor baba gol.
Geliyor oğlum.
yakınız. Dakika
Gol geliyor.
Kim atacak penaltıyı?
on sekiz. Hadi çocuklar.
Genelde Delgado atıyor ama.
Topun başında Nobre var. Brezilyalı çok soğukkanlı. Heyecan dorukta. Yaklaşıyor topa ve gol!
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 Gol! Beşiktaş bir sıfır önde.
Çak!
Dakika on sekiz. İlk yarının son dakikası. Hadi Beşiktaş. Bu muhteşem oyuna bir gol daha yakışır. Topun başında bu kez Delgado var. Sol taraftan korneri kullanacak. Sert kesiyor içeri. Serdar Özkan ve gol!
Gol!
Kafayla attı.
Gol!
Serdar attı.
Çak!
Gol! iki sıfır. Beşiktaş iki sıfır öne geçiyor.
Serdar Özkan attı baba.
Büyük avantaj.
Koçum benim.
Bravo çocuklar.
Çıkacağız kesin finale.
Büyük Beşiktaş.
Hem de iki sıfırla çıkacağız.
Hadi çocuklar. İlk yarı skoru Beşiktaş iki, Livorno sıfır.
Oo sen daha dur. Üç olur, dört olur, beş olur.
İkinci yarıda tekrar buluşmak üzere diyor ve yayınımıza müzikle devam ediyor.
Oğlum her maçta aynı müziği çalıyorsun. Başka C D yok mu lan?
Vallahi yok abi, hep getireceğim unutuyorum lan.
Çocuk var ya yukarıda uçuyor.
Seviniyor mu lan?
Vallahi.
Vallahi ben de alıştım, ben de seviniyorum ha. Ne yapalım, ikinci yarı gol yesin mi Beşiktaş? Daha gerçekçi olur.
Yok lan, üzmeyelim çocuğu. Şimdi bir tane daha atalım. üç sıfır bitsin işte.
üç sıfıra bağlayayım mı diyorsun?
Aynen öyle.
Tamam abi. Kim atsın golü?
E kafana göre işte.
Rüştü atsın mı lan penaltıdan?
<laughs> Olur. Kafana göre abi.
Ne oluyor? Beşiktaş yeniyor mu?
Ya Beşiktaş hep yener. İlk yarı net skor iki sıfır.
Ama maç üç sıfır bitecek.
Başhekim duymasın da.
Başhekim Fenerli mi?
Ve dev final günü geldi çattı. Hadi Beşiktaş, hadi çocuklar. Bu bir ilke imza atma günü. Bu Türk futbolunun zafer günü. Hadi Beşiktaş. Bu Beşiktaş'ın dünya futbol tarihine altın harflerle geçme günü. Rakip Shakhtar Donetsk. Güçlü bir takım ama Beşiktaş'ımız daha güçlü. Hakemin düdüğü ve maç başlıyor. İlk atak Beşiktaş'tan. Sivok sola hareketlenen Ekrem Dağ'ı gördü.
Oyunun üçte birlik süresi sona erdi. Ama inancımız var. Ama ümidimiz var. Kupa Beşiktaş'ın olacak. Henüz gol yok. Hadi çocuklar. İlk yarının sonunda gelecek bir gol her şeyi değiştirir. Derinlemesine bir pas aldı Nobre. Topu yana açtı. Şimdi kaleyi karşısına aldı. Şut! Ve maalesef top direği yalayıp yandan dışarı çıkıyor. Büyük şanssızlık. Büyük şanssızlık. Nobre'nin mükemmel şutu maalesef yandan out. Evet ve hakemin düdüğü ilk yarı sıfır sıfır sona eriyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye hiç gol yok maçta?
Babacım çok defansif oynuyorlar. Açamadık.
Ulan sen ne acayip bir adamsın ya. Çocuk bayılacak yukarıda heyecandan.
Abi gerçekçi olsun dedim ya. Her maç Beşiktaş gol atıyor. Bırak bir kere de ilk yarı sıfır sıfır bitsin. Nasıl olsa bağlarız. Dörde gider, beşe gider. Dert etme ya.
E, iyi madem.
Hah. Kardeşim benim be.
İşte rüya gerçekleşti. Bu bir mucize. Beşiktaş aynı dakika içinde ikinci golünü atıyor ve iki sıfır öne geçiyor.
Yaşasın Beşiktaş.
Oley oley oley.
Oley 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 şampiyon Beşiktaş.
Şampiyon.
Golün adı Delgado. Kaptan Delgado. Aslan Delgado.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun sen burada? Hatlar karıştı herhalde. Kimsin sen?
Delgado. Başhekim.
Kaçıncı dakikaydı?
yetmişinci dakikadaydık.
Devam et.
Sayın seyirciler, teknik bir arıza sebebiyle sizden bir süre ayrı kaldık. Beşiktaş
Ne oldu, geldi mi yani?
Geldi geldi.
şampiyonluğa adım adım yaklaşıyor. Adım adım yaklaşıyor. Ve son düdük. Beşiktaş şampiyonlar şampiyonu. Şampiyonlar Ligi'ni ilk defa bir Türk takımı kazanıyor.
Oley! Oley, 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 oley!
Bundan sonra siyah beyaz. Tarihe geçti Beşiktaş.
Şampiyon Beşiktaş!
Bravo Beşiktaş. Ağlamak istiyorum.
Siyah, beyaz, en büyük Beşiktaş aslanı.
Bravo Beşiktaş. İşte bu. Sonunda oldu. Yıllarca bekledik ve sonunda oldu.
Oley! Şampiyon Beşiktaş.
Şu an yanımızda Beşiktaş'ın, büyük Beşiktaş'ın
Başkanı var. Hoş geldiniz Sayın Başkan. Hoş geldiniz Şampiyonlar Ligi şampiyonun başkanı. Duygularınızı almak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Bu kupayı vefakar Beşiktaş taraftarlarına hediye ediyoruz. Evet, bu kupa kolay gelmedi. Çok zorlu maçlar yaptık ama sonunda başardık. Mutluyuz. Bütün Beşiktaşlılar gülsün, eğlensin, bayram etsinler. Bu onların hakkı. Başta yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, takım, teknik heyet. Ama şunu unutmamak gerekir ki en önemlisi taraftar. Hep desteklediler. Her maçımıza geldiler. Onlara sonsuz teşekkür ediyoruz. Var olsunlar, sağ olsunlar.